Dört, üç, iki, bir, yayın.
Evet, Fenerbahçe ee, oldukça enteresan bir maç sonunda e, adını finale yazdırmayı başardı. Euroleague'de final oynayacak C S K A Moskova ile pazar akşamı oynanacak bu dev mücadele. Biz yine Berlin'de tabii ki gün boyu sizlere aktarmaya devam edeceğiz. İki gün boyunca. E, ama gerçekten çok enteresan mücadeleydi. Yanımızda taraftarlar var. Arkamızdan ve önümüzden geçen tabii İspanyol taraftarlar da var. E, ama biz tabii ki Fenerbahçeli arkadaşlarla konuşacağız. Garip bir maç oldu değil mi?
Felaket garip bir maç. Tarif edilemez yani.
Böyle bir senaryo bekliyor muydunuz? Yani e, Fenerbahçe deyim yerindeyse fişek gibi başladı. on üç on dört sıfırlık bir seri.
on sıfırla başladık. on üç sıfırdı.
E, sonra rakip geldi. Bir ara maç gider gibi oldu. Neler hissettiniz orada?
Herhalde ben aşağı inince oldu. on sıfırda yukarıdaydım. Sonra arkadaşlar aşağı çağırdıktan sonra skor birazcık zora girdi.
Totem var mı?
Totem tabii var.
Maç içinde. <laughs>
Uzatmayı tepede bitirdik.
Öyle mi?
Bog- Bogdanovic dokuz sayıdaydı.
Aşağıda başlayıp yukarıda mı?
Uzatmada bütün attığı sayıları tepede attı gene.
Ben inanıyordum son dakikaya kadar geleceğini. Hatta Bobby Dixon'ın da atacağını düşünüyordum. Hep hep güveniyordum Fenerbahçe'ye ama.
Peki şimdi bugünkü maça baktığımızda e, Fenerbahçe normalde hiç kaçırmadığı şutları kaçırdı bugün. Yani enteresan bir şekilde hiç, hiç alışık olmadığımız şeyler oldu bugün. E, o gidişatı gördüğünüzde rakip geri geldi falan bir soru işareti oldu mu? Ya ben de oldu.
Bir ara kaybettik dedim ama o iki- son iki dakika kala atmaya başlayınca bu maç geldi dedim.
Evet evet orada bir eridi.
Ondan sonra bu maç geldi dedim, tamam.
Abi üç kere şampiyonluk ta- kaçırmış takımız. Tabii ki <laughs> herkes de soru işareti oluyor ya. Bayıldık, geberdik artık. Herkes ümidi kesti yani. Ama Obradovic işte. Obradovic çevirdi.
Gene evet Obra, Obradovic yaptı Obradovic'liğini.
Talihimizi, talihimizi değiştirecek adam Obradovic.
Peki şimdi pazar günü rakip C S K. Ee, C S K'yla da enteresan maçlar var yani son bir iki senede.
Vallahi bu sefer böyle olmasın. Minimum beş sayıyla falan yensek ben razıyım.
Sen ne bekliyorsun?
Çok gene başa baş geçecek. Son dakikaya kadar gidecek.
<laughs> Al işte ya.
Öyle olacak C S K.
Abi
Bir, bir kriz akşamı daha mı?
Yani ya bir kriz akşamı da ama biraz biz ona alışkınız herhalde.
bayılalım sonra.
O zevkle gelen o galiba.
Ya gel. Ya tabii gerçi şimdi hani sonu e, güzel bittikten sonra bunlar tatlı yorgunluklar ve gerginlikler diyelim. E, peki size teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Pazar yeniden görüşmek üzere. Fenerbahçeli arkadaşlar daha bu arada geçmeye devam ediyor. İki kişi daha yakaladık hemen canlı yayında. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, merhabalar. Hisler. Hemen hislerden başlayalım.
Yani öldük öldük dirildik desek yeridir.
Sağ baştan.
Evet. Zaten ses de kalmadı fark ettiğiniz gibi ama hak ettik yani bunu. Geçen seneden bir yarım kalan hesap vardı.
Hı.
Şimdi finali hak ettik. İnşallah da o kupayı götüreceğiz Türkiye'ye.
Peki böyle bir senaryo bekliyor muydunuz? Demin arkadaşlarla da konuştuk. Yani on üç on dört sıfırlık bir seriyle başladı Fenerbahçe.
Açıkçası çok kolay olmadı.
Dedik biz kenarda otuza falan gidiyor maç herhalde.
Daha kolay olacağını bekliyorduk ama beklediğimizden daha zor oldu. Amaç uzatmaya kaldı. Ondan sonra da çevirdik.
Ama burada teşekkür etmek istiyoruz Baskonya taraftarlarına. Bizi yani bizi şaşırttılar.
Şaşırttılar ya.
Biz daha agresif bir taraftar bekliyorduk ama e, bayağı bir dostluk ve kardeşlik hükümlü statta. Teşekkür ediyoruz.
Peki e, şimdi sahaya baktığımızda, e, demin ki arkadaşlarla da konuştuğumuzda e, bir belki final gerginliği mi demek lazım bilmiyorum. Sanki bir şey, çünkü çok şut, kolay şut kaçtı. Normalde Fenerbahçe bunları e, köşelerden işte birçok oyuncusuyla çok rahat sayıya çevirebilecek oyuncuları var.
Çok da
Bugün çok kaçırdı. E, taraftar sanki taraftara da
bir sabır
Çok
sirayet
sabır biz de
dağınıktık biz bugün.
etti mi?
Biz çok dağınıktık.
sabırsızlaştık.
Açıkçası doğru itiraf etmek gerekirse yani Baskonya taraftarı da çok bir aradaydı. Biz çok dağınıktık. Stadın çeşitli taraflarına dağılmıştık. Organize olmakta sıkıntı yaptık. Bir de tabii favori olmanın verdiği bir stres vardı. Bunu hem taraftar hem de takım ortaya koydu.
Ama sonunda tecrübe tecrübe kazandı.
O yüzden bir sıkıntı vardı.
Tecrübe kazandı. Peki şimdi pazar günü neler olacak?
Ya o çok çok daha zor. Artık orada çok sakin kalmamız lazım. Burada çünkü fark beş olduğunda e, sizin de dediğiniz gibi çok aceleci şutlar atmaya başladık ve bunlar kaçınca bir ara fark yediye falan çıkmıştı. Ya sakinliğimizi korumamız lazım.
Evet.
Her zamanki oyunu oynarsak ki zaten sezonun içinde C S K'yı yendik, bunu gösterdik. E, İnşallah yine yeneceğiz.
Hı hı. Senden bir tahmin alalım.
Açıkçası bugün bir ders oldu bizim için. Obradoviç'le için de bir ders oldu.
Sanki o stresten kurtuldu diyebilir miyiz?
Evet, bugün bu stresten kurtulduk.
O ölü toprağa attı diyebilir miyiz yani?
Bugün bir evet, bugün bir dersimizi aldık açıkçası sahada. Ee, açıkçası pa- pa- evet, evet, pazar günü bunu pozitife çevireceğimizi düşünüyorum.
E, güzel bir ders ama yani.
Bence pazar günkü maç bugünden daha rahat olacak.
Evet.
Öyle ben bunu evet, mental olarak daha rahat olacak.
Mental olarak belki en azından.
Bugünkü maçtan daha rahat bir maç olacak. Biz takıma güveniyoruz. Aslında zor başlamaktı. Ee, bitirmek daha kolay olacak diye düşünüyoruz.
Peki bizim de umudumuz o. Teşekkür ederim. Tebrik, tebrik ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir kez daha ee, röportajlarımız devam edecek.
Sağ olun.
Şimdi etrafıma doğru bakıyorum. Ee, peki şimdilik röportajlara nokta koyuyoruz. Yayına da nokta koyacağız. Şimdilik ama bu. Onun altını çizelim çünkü yarın gün boyu yeniden Berlin'den e, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz ama altını çizelim. E, Fenerbahçe Euroleague'de final hedefine e, bugün itibariyle ulaşmış durumda. E, çok çok önemli tarihi bir başarı, sadece Fenerbahçe tarihi açısından değil, e, Türk basketbol açısından da çok çok önemli bir başarı elde etti. Rakip C S K A Moskova e, bugün Laboral karşısında az önce de e, sohbette dile getirdiğimiz gibi e, biraz belki de gerginlik ya da favori olarak çıkmanın vermiş olduğu bir baskı da olabilir oyuncuların üzerinde. Ee, ama e, pazar günü e, az önce de dile getirdiğimiz gibi belki de bu ölü toprağın Fenerbahçe atacak, e, daha rahat, en azından mental olarak daha rahat bir Fenerbahçe izleyebiliriz. E, ve umut ediyoruz ki e, pazar akşamı buradan daha güzel, e, daha da coşkulu, daha e, olumlu e, bir kalabalıkla sizlerin karşınızda olacağız ama az önce de dediğimiz gibi yarın gün boyu gelişmeleri aktaracağız. Şimdi hoşça kalın. Eyvallah abi, sizin de.